Sarı eve gireriz. Maviyi kaldır işareti.
Var.
Yola şey koymuşlar.
Sen devam et. Adam vardır zaten burada. Var adam.
Nerede abi?
Allah kahretsin.
Arkadan geldi.
O ne lan?
Burada iki kişi bizi düzdü. Mal gibi.
Ben gidiyorum.
Evin içinde.
Beni vurmasaydın ya. Bak gördün mü?
Arkadan aldım sesi.
Bak burada. Ya şu loot'u yapıp ölmek.
İki kişi lan bunlar. En sevdiğim kekleme yöntemi yukarı çıkmak.
Hemen bizi kaldır burada. Kaldırma var.
4 kişi vurdum ha. Bir dakika.
Lootlarına çökelim direkt diyeceğim de yetişemeyiz.
Öyle yetişemeyiz. Ben siz